Doktor Ümit Aktaş bizlerle beraber ve romatizmal hastalıklardan nasıl kurtulacağımızı, nasıl korunacağımızı, neler yapmamız gerektiğini anlatıyor. Şu dakikadan itibaren hocam ne olur romatizma ile ilgili yapmamız gerekenleri anlatın bize.
Hay hay.
Ne yiyelim, ne içelim, nasıl beslenelim?
O zaman özetleyelim. Romatizmal hastalıklar otoimmün hastalıklardır. Çok çeşitli hastalıkların bileşimine romatizmal hastalıklar diyoruz. Ankilozan spondilit, e, sistemik lupus, e, romatoid artrit, osteoartrit, fibromiyalji gibi çok çeşitli hastalıkların hepsine birden romatizmal hastalıklar diyoruz. Bunların hepsi kökeninde bağırsak duvarı yapısının bozulmasına bağlıdır. Basitçe anlatayım. Bağırsak duvar yapısını bozan temel faktör gluten dediğimiz maddedir. Gluten buğdayın içindeki maddedir. Hani hamur yoğururken elimize yapışan madde vardır ya Nur, o glutendir.
Gluten.
Ne kadar zor temizleriz onu, uğraşırız bayağı bir temizlemek için. Çünkü gluten kuvvetli yapışkandır, tutkaldır. İsmi de zaten İngilizce glue'dan gelir. Tutkal olan gluten yediğimiz zaman mide bağırsak duvarına yapışır ve mide bağırsak duvarında da bağışıklık sistemimizi bozmaya devam eder. Bu yabancı madde yapışınca bağışıklık sistemi bunu hissedince bunu uzaklaştırmak ister. Uzaklaştırmak için reaksiyon verir sürekli, fakat gluten yapıştığı için uzaklaştıramaz. Bunun üzerine bağışıklık sistemi sürekli reaksiyon verince bir noktadan itibaren bizim bağışıklık sistemimizin reaksiyonu sonucu bağırsak duvarımız bozulmaya başlar. Bağırsak duvarının bozulması demek sindirimin bozulması demektir. Dedik ya, bağırsaklar bizim bağışıklık sistemimizin en önemli organıdır. Dolayısıyla bağırsaklar bozulunca bağışıklık sistemi reaksiyonları da başlar. Tabiri caizse savaşta kalenin surları yıkılmış gibi olur. Kalenin surları yıkılınca ne olur? İçeriye düşman askerleri girmeye başlar. Sokak çatışmaları çıkar. Şehir işgale uğrar.
Savunmasızız tabii.
Şehrin işgale uğraması, sokak çatışması çıkması ne demek? Hangi sokakta problem varsa orada sıkıntı var demektir. Bizim sokakta savaş yoksa yok ama yan sokakta savaş varsa problem var. Yani bağışıklık sistemi bir noktadan itibaren vücudun dokularına da sanki yabancı dokuymuş gibi algılayarak saldırmaya başlar. Bağışıklık sistemi tiroide saldırınca Hashimoto meydana gelir. Cilde saldırınca vitiligolar, lupuslar, alerjiler meydana gelir. Eklemlere saldırınca romatizmal hastalıklar meydana gelir. Yani bütün otoimmün hastalıklarda işin temeli bağırsak duvar yapısının bozulmasıdır. Peki ne yapmalıyız? Çözüm önerileri geldi şimdi. Çaresiz değilsiniz. Romatizmal hastalıklarda size dayatılan ve iyileştirmeyen ilaçlara da mahkum değilsiniz. on kalem ilaçla romatizmal hastalık iyileşmez. Hastalar bir ilaç kullanırken iki ilaç, iki ilaç kullanırken üç ilaç, fakat ağrıları devam eder, eklem tutulumları devam eder, deformasyonlar devam eder ve hatta lupus gibi bazı romatoid hastalıklarda iç organ tutulumları da meydana gelir. Akciğerler, böbrekler gibi iç organ tutulumları hayati tehdit oluşturmaya başlar. Dolayısıyla çare nedir? Kendi sağlığınıza kendiniz sahip çıkacaksınız. Kendi sağlığınızı kendiniz koruyacaksınız. Bir, beslenmenizi düzene sokacaksınız. Tüm romatizmal hastalıklar için, tüm otoimmün hastalıklar için glutenden uzaklaşacaksınız.
İşlem görmüş tüm gıdalardan uzaklaşacaksınız. Karbonhidratlardan, tatlılardan, şekerlerden uzaklaşacaksınız. Hazır mayadan uzaklaşacaksınız. Bu hastaların bir kısmı laktozu yani süt ürünlerini de sindiremez. Süt hiç içmeyin ama yoğurt ve peynirin, tereyağının sizi rahatsız edip etmediğini deneme yanılmayla görün. Şimdi
Aa, patates de mi öyle uzak durulması gerekiyor?
ha atak döneminde bizim Solanaceae grubu dediğimiz gıdalar yani biber, patlıcan, patates ve domatesten uzak durması.
Ekrana getirelim mi arkadaşlar uzak duracağımız gıdaları?
Hangi dönemde? Atak döneminde.
Hmm.
Bu sebze ailesi birbirinin akrabasıdır. Domates, biber, patlıcan ve patates. Solanaceae grubu. Bunlar romatizmal hastalıklarda atak dönemini tetikleyebilir.
Bu uzak durun dediğiniz gıdalar atak sırasında uzak durulması mı yoksa hep mi?
Evet ama ayırmak gerekir. Bakın patates, domates, biber ve patlıcanın haricindekiler yani gluten içeren gıdalar, bütün tahıllar, ekmek, makarna, şehriye, erişte, bulgur, yarma, karbonhidratlar, işlenmiş gıdalar bunlardan sürekli uzak duracaksınız. Bir lokma dahi yememeniz gerekir katı olarak.
Şu ilk üç bir ömür boyu.
Evet, katı olarak. Ama domates, biber, patlıcan ve patates yani Solanaceae ailesinden olan sebzeleri atak döneminde sadece yemeyeceksiniz.
Atak dönemi dediğiniz ne mesela?
Onu çok rahat anlarsınız.
Ağrıların çok olduğu.
Tutulursunuz, ağrılarınız artar, hareket edemez hale gelirsiniz, uykularınız bozulur, atak budur.
Ha.
Zaten bütün romatizma hastaları ataklarını bilir.
Peki. Bunları tüketmeyelim.
Şimdi bunları tüketmeyince sorulan soru şu, biz reklam arasında da aynı konuştuk. Hocam iyi hoş bunları yemeyeceğiz de ne yiyeceğiz? Ha işte ne yiyeceğiz sorusunun cevabı çok önemli. Yazdığımız bütün kitapları da ondan dolayı yazdık zaten. Kitapların hepsinde beslenme programları verdik. Artık adet oldu. Son dört kitapta, yedi kitap yazdım. Son dördünde sürekli ne yiyeceğiz sorusuna cevap olarak beslenme kürleri de veriyorum. Sabah şunu yiyin, öğlen bunu yiyin, akşam bunu yiyin şeklinde. Ne yiyeceksiniz bakın sayıyorum. Etiniz kuzu eti, balığınız deniz balığı, tavuğunuz köy tavuğu. Sakatatların hepsi serbest ve faydalı. Paça çorbası, kemik suyu, ciğer, işkembe bol bol tüketin. Yağ faydalı, zeytinyağı, laktoza intoleransınız yoksa tereyağı, iç yağ, kuyruk yağı, sade yağ, bol yağlı yiyin. Sebzelerin hepsi mevsiminde olmak kaydıyla. Ev sirkesi, ev turşusu, ev yoğurdu, evde mayalanmış kefir. Eğer nohutla mayalanmışsanız şalgam, bulgurla mayalanmış şalgamdan uzak durun. Serbest ve faydalı fermente, fermente gıdalar bunlar. Kuru yemişler, badem, ceviz, fındık, fıstık, ay çekirdeği, kabak çekirdeği son derece faydalı ama kavrulmamış olmak kaydıyla. Yağlı tohumlar, susam, çörek otu, mavi haşhaş tohumu bol bol tüketin. Yani aslında çok zengin, çok kaliteli, çok çeşitli ve çok sağlıklı yiyeceksiniz ama yanında ekmek, makarna, pilav, tatlı yemeyeceksiniz. En önemli kural bu. Basitçe romatizmal hastalıkta. Hocam ben bunlardan vazgeçemiyorum. Yapacak bir şey yok. Ben doktorunuz olarak size tavsiye veriyorum.
Kara buğday.
Bunlardan vazgeçemezseniz o zaman ağrılara ve ilaçlara razı olacaksınız.
Tabii ya bu hayatta bir şey, bir tercih, tercihin olması gerekiyor.
Yapacak bir şey yok. Kesinlikle öyle.
Ya yiyeceksin, hasta olacaksın ya da yemeyeceksin, sağlıklı olacaksın.
Hayatın tüm alanlarında aynısı değil mi? İlla ki bir tercih yapmak zorundayız. Yollardan birisi bu, birisi bu. Kimse sizi bir yola gitmeye zorlayamaz. Ben sizi hiçbir beslenme için, hiçbir gıda için zorlayamam. Tercih sizin. Bu yola da gidebilirsiniz, bu yola da. Bu yolun da bedelleri vardır, bu yolun da bedelleri.
Kara buğday kullanabiliyor muyuz?
İkisinde vardığı bir yol vardır. Kara buğday aslında buğday değildir. İsmi Greçka, Fagopyrum isminde bir bitkidir. Bu buğdayın akrabası bile değildir. İçinde gluten yoktur. Kullanılabilir. Romatizma hastaları kara buğday yani greçka tüketebilirler. Buna kara buğday denmesi tercüme hatasıdır. Greçka ismi İngilizceye buckwheat diye çevrilmiş. Oradan da Türkçe'ye maalesef kara buğday diye girmiş.
Peki neyle eşdeğerdir kara buğday?
Kara buğday aslında tahılların hiçbirisiyle eşdeğer değil. Kara buğday daha çok kuru baklagillere benzer. Yani mercimeğe benzer, o tarzdadır.
Hı hı.
Bitkisel protein açısından çok zengindir ve faydalı bir gıdadır, besleyici bir gıdadır.
Kalorisi yüksek mi?
Kalorisi bir tık yüksektir ama çok da önemli değil. Çünkü siz kara buğday ekmeği yaparken işte onu bir zeytinle, zeytinyağıyla, tereyağıyla vesaire muamele ediyorsanız zaten onu düşürürsünüz glisemik indeksini.
Ya bu hayatta ben şunu gördüm. Ben de çünkü hastalıklarla mücadele ettiğim için özellikle tiroid hastasıyım, beraberinde ramot, işte romatizmal hastalıklar.
Hı.
Zaten te, onlar ard arda geliyor. İşte az önce de konuştuk sizinle.
Değil mi? Şuradaki.
Yani şu, şu kemiğim. Mesela e, gerçekten yaşam şeklinizi düzenlediğinizde, yeme içmenizi düzenlediğinizde ağrılarınız ortadan kalkıyor.
Çok önemli bir şey var bu. Burada şunu vurgulamak gerekir. Şunu çok görüyoruz. Bizim toplumumuz ısrar etmeyi acayip seven bir toplum. Şimdi siz hastalığınız için bunu yapıyorsunuz. Zayıflamak için falan değil. Bakın ya hastalık için beslenmeye dikkat ediyorsunuz. Diyor ki ya bir, bir seferden ne olacak? Ya şu kadarcık ya ne olacak?
Ne olur şu kadar.
Aman abartıyorsun sen de.
E, ay.
Yani bu kadar da olabilir mi canım? Benim annem babam da yedi bunu, ne oldu onlara? Senin annem babanın yediği tohum bir kere bugünkü tohum değildi. Bu bir. İki, bir insan hastalığı için bir şeye dikkat ediyorsa ona ısrar etmek ancak cehaletle bağdaşır. Çünkü o insanın hastalığı, o insanın sağlığı, o insanın beslenmesi. Kimseyi yargılamak düşmek, düşmez.
Aynen öyle.
Ben doktor olarak, o kişinin hekimi olarak yaptığını yargılamazken bir başka insanın, üçüncü bir şahsın sağlığı ve beslenmesiyle ilgili yargılamada bulunması, abartıyorsun canım ne olacak demesi olsa olsa hadsizliktir. Hiç böyle şeylere gerek yok. İnsanlar hastalıklar için bir takım hassasiyetler gösteriyorsa lütfen saygı gösterin. Siz o hastalığa sahip değilsiniz diye o insanın çektiğini anladığınızı düşünmeyin. Hastalığı çeken bilir, ağrıyı çeken bilir. Dolayısıyla ne yapacağını da insan bizzat kendisi karar verir. Kimse bir başkası hakkında yargılamada bulunamaz.
Doğru.
Onun için bir insan hastalığıyla ilgili herhangi bir gıdayı yemediğini söylüyorsa lütfen o insana saygı gösterin. O insana ne olacak canım bir seferden demek büyük bir saygısızlıktır ve o insanı anlamadığınızı gösterir. Bunu yapmayın. Bizim toplumumuz bunu çok yapıyor. Hastaların halini anlamak, hemhal olmak gerekir. O insanın çektiği acıyı kimse bilemez, ancak hastanın kendisi bilir.
Aynen, ya da şey, gölge etmeyin ya. Gölge etmeyin, bırakın.
Yani hiçbir şey söylemeyin, susun en azından.
Zaten biz kendi hastalığımızla e, kavruluyoruz.
Ben bir zencefil yediğimde, bir acı biber yediğimde vücuduma çok farklı maddeler alırım. Bunun içinde bir, bir miktar karbonhidrat vardır. Acı biber bile karbonhidrat içerir. Yani karbonhidrat her şeyin içinde vardır, tüm canlıların içinde. Ama bunun haricinde kapsaisinler vardır, C vitaminleri vardır, B vitaminleri vardır, karotenler vardır, flavonoidler vardır. Bunların hepsi vücut için faydalı veyahut zararlı. Buna bağırsak duvarınız karar veriyor. Ve bağırsak duvarınızı analiz ettikten sonra, ki dünyada insan eliyle kurulmuş böyle bir gıda analiz laboratuvarı yok. Ama her birimizin vücudunda var. Sizin için doğru maddeleri aldığı zaman o maddelerin her birinin nereye gideceğine yine bağışıklık sisteminiz karar veriyor. Ve siz acı bibere de ihtiyaç duyuyorsunuz. Zeytinyağına da ihtiyaç duyuyorsunuz. Limona, sirkeye de ihtiyaç duyuyorsunuz. Neye göre ihtiyaç duyuyorsunuz? Kalbinizin fonksiyonlarına, beyninizin fonksiyonlarına, karaciğerinizin fonksiyonlarına göre ihtiyaç duyuyorsunuz.
Hı hı.
Peki tıp bilimi sindirim hakkında ne biliyor? Probiyotikler hakkında ne biliyor? Bağışıklık sisteminin sağlıklı çalışması hakkında ne biliyor? Devede kulak. Tüm bildiklerimiz devenin kulağı kadar. Devede kulak bildiklerimizde vallahi hiç tepki çeken değil, gerçekten öyle.
Hocam yine tepki çeken sözler söyle, sarf ediyorsunuz. Yine bence he? Tepki çekecektir bu sözler. Tıp bilimin...
Örnek vereyim. Niye öyle diyorum? Örnek vereyim. Dedik ya vücudumuzda yüz trilyon probiyotik bakteri var. Bu yüz trilyon probiyotik bakteri bizim tüm vücudumuzu oluşturan hücre sayısının on katı ve dört bin küsür ayrı türden oluşuyor. dört bin beş yüze yakın türden oluşuyor. on sene önce kongrelerde üç bin türden oluşuyor diyorduk.
Ya.
on sene içinde yeni türler olduğunu da keşfettik. Şimdi bu dört bin küsür, dört bin beş yüze yakın türün biz kaçını izole edip üretip de ne olduğunu söyleyebildik, adını koyabildik biliyor musunuz? yüz yirmi tanesinin, yüz yirmi beş tanesinin.
Parantez açıyorum, keşfettik diyor. Daha bunu keşfedemeyen doktorlar var.
Evet.
Bakın.
Biz, yani tıp bilimi diyelim, biz demeyelim, tamam öyle demeyelim.
<laughs> Hayır hayır doğru söylüyorsunuz hocam.
Tıp bilimi, evet var tabii ki.
Bunu daha keşfedemeyenler var yani.
Tıp bilimi bugüne kadar yüz yirmi, yüz yirmi beş, hadi bilemediniz yüz otuz, biz konuşurken belki yeni bakteriler de yayınlandı.
Hı hı.
Deyin ki yüz elli bakteriyi, probiyotik bakteriyi tespit edebildi. Bunların kaçının işe yaradığını, on dokuz yirmi tanesinin işe yaradığını, ne işe yaradığını biliyoruz. Peki tedavide kullandıklarımız on bir on iki tane.
Evet.